NATO ve Batı Avrupa Birliği arasındaki bu işbirliği mekanizması Avrupa Birliği'nin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kendi savunma politikasını tesis etmesiyle birlikte çehre değiştirmiştir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında NATO kendi zirvesinde Avrupa Birliği'nin savunma politikasını, e, uygularken NATO imkan ve kabiliyetlerinden yararlanabileceğinden bahsetmiştir. iki bin iki iki bin üç yılında da bu kurumlar kendi içlerinde bir takım kararlar almış. NATO Avrupa Birliği arasında iki bin iki yılında bir mutabakata varılmış ve bu çerçevede de NATO imkan ve kabiliyetlerinin, e, özelde de, e, planlama kabiliyetinin, istihbarat faaliyetlerinin, e, Avrupa Birliği'ne nasıl tahsis edileceği Berlin Plus düzenlemeleri içinde tartışılmaktadır. E, bu sürekli dönüşen, e, bir takım yenilikler eklenen bir mekanizmadır. E, ve Avrupa Birliği NATO arasındaki NATO imkan ve kabiliyetlerinin nasıl kullanılacağı, e, günümüzde de devam eden bir tartışmadır. Bu işbirliği mekanizması çok dinamik bir işbirliği mekanizmasıdır.